Onur Koleji T V'den herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf konumuz olan Medrese, Enderun, Ahi Teşkilatı yani Osmanlı Devleti'ndeki eğitim sisteminin temel taşlarını birlikte işleyeceğiz. Şimdi ilk önce medreselerden başlayalım. Medreseler arkadaşlar Osmanlı'nın en temel eğitim yeridir ve medrese kelime itibariyle ders verilen yer anlamına gelir. Günümüze kıyasladığımızda medreseler arkadaşlar orta ve yüksek öğretim düzeyinde ders verilen okullarla eşdeğerdir. İlk Osmanlı Medresesi Orhan Gazi tarafından İznik'te açılmıştır. Medreselerin masrafları vakıflar tarafından karşılanmıştır. Medreseye girişte aynı günümüzde olduğu gibi bir sınav yapılır. Öğrenciler zeka ve yeteneklerine göre sınıflara ayrılır. Medresede yetişen kişiler Osmanlı'da ilmiye sınıfını oluşturur arkadaşlar. Mesela medresede eğitim gördükten sonra bu e, ilmiye alanında gelebileceğiniz en yüksek mertebe Şeyhülislamlıktır arkadaşlar. Şeyhülislam e, ilmiye grubundan bir e, kişidir. Eğitim veren hocaya müderris denir. E, buradan mezun olan öğrencilere de icazet adı verilen diploma verilir. Osmanlı'da arkadaşlar en ünlü medrese Fatih Sultan Mehmet tarafından kurulan Sahn-ı Seman medreseleridir diyebiliriz. Medreseler çok önemlidir arkadaşlar. Geldim Enderun'a. Enderun dediğimiz eğitim okulu Topkapı Sarayı'nda bulunan nitelikli öğrencilerin alındığı bir okuldur. Amacı yönetici, komutan, usta, sanatkar ve devlet memuru yetiştirmektir. Önceleri arkadaşlar Enderun'a öğrenci alırken devşirme usulüyle öğrenci alınıyordu. Devşirme ne demekti? Hristiyan ailelerden alınan erkek çocukların Türkleştirip Müslümanlaştırılarak devlet hizmetine katılmasıdır. Biliyoruz ki biz güçlü kuvvetli olanlar Yeniçeri Ocağı'na, akıllı ve zeki olanlar da Enderun adı verilen saray okuluna alınıyorlardı. Bu okulun içerisinde arkadaşlar oda adı verilen sınıflar vardır. Toplamda da yedi tane oda bulunur. İşte büyük oda, küçük oda, seferli oda, kiler odası, has oda, hazine odası diye e, bazı odalar vardır. Bu odalarda arkadaşlar bir öğrencinin eğitim süresi bir iki yıldır. Her öğrenci her bir odayı tek tek, her bir sınıfı yani okuyarak mezun olur. bin dokuz yüz dokuz yılına kadar Enderun okulu devam etmiştir. Enderun'dan arkadaşlar yetmiş dokuz tane sadrazam. Sadrazamın diğer adı neydi? Veziri Azam. Yani günümüze baktığımızda kime eşdeğerdir? Tabii günümüzde bunun bir karşılığı yok şu an ama e, Başbakanlığa eşdeğerdi arkadaşlar. otuz dokuz tane de Kaptanı Derya. Kaptanı Derya da Deniz Kuvvetleri Komutanıdır. Bu okullarda yetişmiştir.
Ee, sadrazamlar arkadaşlar biliyoruz ki biz padişahtan sonra gelen en önemli devlet yöneticisidir. Nereden yetişiyormuş arkadaşlar? Enderun'dan. Dediğim gibi başlarda sadece devşirme çocukları alınıyordu fakat daha sonradan Türk çocukları da Enderun'da alınıp okutulmaya başlanmıştır. Geldim Ahi Teşkilatı'na. Ahi Teşkilatı arkadaşlar çok önemli bir teşkilat. Bunun Osmanlı'ya geçtiğinde ismi değişecek. Ee, o zaman başlayalım. on üçüncü yüzyılda kurulan Esnaf ve Sanatkarlar Birliği'dir. Ahi Evran tarafından kurulmuştur arkadaşlar. Ee, Anadolu'da meslek eğitiminde ve meslek ahlakını yetiştirmede önemlidir. Günümüze baktığımızda Ahi Teşkilatı'nı arkadaşlar meslek liselerine benzetebiliriz aslında. Ee, yeni katılanlara feta ya da yiğit denir. Bu her zanaatın başındaki kişilere de yiğitbaşı adı verilir. Yiğitbaşı arkadaşlar esnafların sorunlarını çözmek için var olan kişilerdir. Sorunları çözemediğinde bir üst kişi olan Ketüda'ya başvurur. Ketüda da arkadaşlar e, esnafın devletle olan ilişkilerini yürüten kişidir. Ahi Şeyhi de en üst yöneticidir arkadaşlar. Ahi Şeyhi üretim miktarını, paylaşımını denetler, paylaşımında adil olmasını sağlar. Osmanlı'da ya da Selçuklu'da arkadaşlar e, fiyatları her zaman devlet belirler. Devlet fiyatları, devletin fiyatları belirlemesine de biz narh vermek diyoruz arkadaşlar. Ahi Teşkilatı'nda meslek eğitimi veriliyor demiştik. Meslek eğitiminde yamak, çırak, kalfa, usta sıralaması olur. Ee, usta olan kişi, yani en son mertebeye gelen usta olan kişi şet kuşanma adı verilen bir tören düzenlenir. Bu törenle birlikte arkadaşlar usta olan kişi artık kendi ustasının yanından ayrılıp kendi dükkanını bir izin karşılığında kurabilir. Ustalığa geçen kişilerin de güven, doğruluk, dürüstlük, cömertlik, kardeşlik, yardımseverlik gibi değerlere uyma zorunluluğu vardır arkadaşlar. Osmanlı'daki ismi de Lonca Teşkilatı olarak Selçuklu'dan sonra devam etmiştir. Günümüzde görevlerini meslek odaları yürütmektedir arkadaşlar. Şimdi Osmanlı'da meslek eğitimi ve devlet memuru yetiştirmek için daha sonradan, yani on dokuzuncu yüzyıldan itibaren açılan başka okullar da var. Bunlar neler diyecek olursanız mesela Mektebi Marifi Adliye, Mektebi Ulumi Edebiye, Ziraat Ameliyat Mektepleri, işte bu tarım için, mesela Sanayi Nefise Mektebi, bu e, güzel sanatlardır arkadaşlar. Günümüzdeki Mimar Sinan'ın eski ismidir. Ya da Mülkiye Baytar Mektebi ailesi, işte veteriner hekim yetiştirmek için gibi. Peki bu eğitim kurumlarının amaçları nedir dersek, nitelikli iş gücü, yani işini bilen, işini iyi yapan insan yetiştirmek, iyi bir vatandaş yetiştirmek, okullar ve aldıkları eğitim sayesinde de işe ve hayata onları hazırlamaktır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.